Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Metin iki T R Marmara'nın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Gördüğünüz gibi iki hesabımızda doksan dokuz level, hatta neredeyse yüz olacak. Şamanımızın da X P'si aşağı yukarı aynı seviyede. Hatta şamanımızın da şu anda birazcık fazla. Ama şu an üzerimizdeki malzemeler falan bittiği için potlarımız falan da bayağı bir azaldı. O yüzden burada durdurma kararı aldım. Video dışında zaten ben bunları yüzün üstüne rahatlıkla çıkartırım. Videomuza geçmeden önce hemen şunu bahsetmek istiyorum dostlarım. Bu videonun atıldığı gün, yani salı günü akşam iftardan sonra saat dokuzda şu an ekranda görmüş olduğunuz Twitch adresimde canlı yayınlarımıza başlıyoruz. Aynı şekilde e, videonun açıklama kısmında da Twitch kanalımı bulabilirsiniz dostlarım. Hemen gidip takip ederseniz akşamki yayından zaten yayın açılınca direkt size bildirim gelecektir. Vallahi ikisini de yüz yapıp öyle girmeyi istiyordum videoya ama e dediğim gibi şu anlık bir doksan dokuzda kaldılar. İsterseniz aşağıya inelim abi. Birazcık bir şeyler yapalım. Ondan sonra ben dediğim gibi video dışında bunları halledelim. Şimdi gidelim birinci köye. Evet dostlarım, biliyorsunuz yüz levele <laughs> çok az kaldı. Neredeyse yüzde on yedimiz var. Yakın bir zamanda zaten yüz level olacağız. O yüzden e, bir tane ruh kemeri almak istiyorum. Artı sekiz bana mantıklı geldi. Çünkü şöyle artı dokuza bakacak olursak dostlarım yirmi dört buçuk won, e, şu anda artı dokuzu. E, beş canavar veriyor. Artı sekizi ise e, dört canavar veriyor. E, bir, bir canavar için, pardon bir won için diyorum. Bir canavar için yirmi won falan vermek bana saçma geliyor. Şöyle artı sekiz ruh kemerini aldık abi. Bu da bize hayırlı olsun. Dostlarım kemerimizi almışken e, hazır yayın da açacağız. Dedim e, paraya kıyayım. Kızıl taşlarını da isterseniz sizlerle beraber ekleyelim. Umarım seri bir şekilde. Bunun yanma olasılığı var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü daha önce yandığını pek görmedim abi. Evet, şu anda gördük. Yani bir şey dedim ya, aynı anda onu yaşamak zorundayım. Tekrardan deniyorum bakalım. Vallahi otuz dört hem, vallahi çok iyi para. Ee, birazcık won bozdurayım ben. Evet, iki tane daha aldık bakalım. Umarım geçer artık. Abi yine yaktın. Olmaz böyle ya. Bütün paramızı hiç ediyorsun. Oha, yine yaktı. Bir won çöp oldu resmen. Şöyle bakacak olursak bilgi kısmına, gördüğünüz gibi şu anda şurası tamı tamına bir won abi. Bir wonumuz maalesef çöp oldu. Neyse birazcık ara verelim. Birazcık soğusun. Ondan sonra gerekirse tekrardan ekleriz bunu. Evet dostlarım, e, ruh kemerimizi soğumaya bıraktıktan sonra e, dedim geçen bölümlerin intikamını almak adına yine bir on tane hidra kaptım geldim. İsterseniz açmaya başlayalım. Bu arada piyasaları bir tık düşmüş. on sekiz buçuktan aldım bunları. Bir ara yirmi yirmi birlere kadar çıkmıştı. Bir tane metal alsak her türlü kârdayız abi. Geçit bileti, rastgele sandığı, süs taşı, zihin taşı, kutsama kağıdı, kötü ruh çok güzel abi. E, süs taşı, zihin taşı destesi, bilgelik, kutsama kağıdı, lider notu, lider notu, hidra yüzüğü, zihin taşı destesi. Hadi oğlum bir metal. Çok güzel. Dediğim anda metali kaptık abi. Çok temiz kârdayız şu anda. Devam ediyoruz. Taş sanatı, zihin taşı destesi, kem göz, protein lokması, kötü ruh geldi. Çok çok temiz kâra gidiyoruz. Zihin taşı, mavi inci, ağaç dalı, süs taşı, rastgele sandığı, Kutsama kağıdı, bilgelik ve sonucudan da duygu çantası aldık. E, galiba aynen sekiz tane kötü ruhumuz vardı. E, dört tane kötü ruh çıktı. E, dört kötü ruha altmış M desek, metalle düz iki won desek, e, aşağı yukarı yüz seksen M verdik. iki won altmış M aldık. Hiç yoktan kızıl alevlere verdiğimiz paranın bir kısmı çıktı abi. Evet dostlarım, az önce çıkardığımız metali şöyle iki won on M'den kardeşimize satıyoruz. Hayırlı olsun. Tertemiz kar abi. Evet dostlarım, dedim Hidra'dan kar ettik. Hemen gittim bir ikili daha kaptım geldim. Bu kardeşimiz de galiba bize selam veriyor. Hayırlı akşamlar kral demiş. Kardeşimize de kalbimizi attık. İnşallah onun şansını atarız. Salladık bir tane, yine yandı abi. Bu kemerde var bir şey ya. Bir tane daha salladık. Heh, sonunda geçti. Ben hemen bir tane daha kapayım. Vallahi bizi kuruttun Kızıl Alev taşı ya. Senli bilmiyorum nereye kadar gideceğiz. Hadi geç artık. Abi şaka mısın sen? Abi vallahi bak iki won kaç para gitti artık ya. Yeter be kardeşim be. Vallahi paramız şu an üzerimizde var diye yakıp duruyor. Abi sen harbi Allah belanı versin ya. Vallahi bu son abi. Yani bugün daha fazla almam. Şu küsuratımla da alayım tekrardan. Olmazsa tekrar bir attık. Sonunda geçti. Tekrardan şu iki won'la birazcık hidra çekelim de abi. Belki yine tekrardan kar ederiz. Evet, yine az önce sandıkları açtığımız yerdeyiz. İnşallah yine metal alıp buradan e, temiz bir karımızı yaparız abi. Başladık açmaya. Kutsama kağıdı, zihin taşı, rastgele sandığı, zihin taşı, hidra yüzüğü, kem göz, kötü ruh kovma kağıdı çok güzel, protein lokması, zihin taşı, geçit bileti, geçit bileti, bilgelik, protein lokması, protein lokması, hadi bir metal, kutsama kağıdı, rastgele sandığı, süs taşı. Abi batmayalım be, abi batmayalım, ne olursun batmayalım. Şöyle ayırırsak devam edebiliriz. Cadı çıktı. Cadıyı bilmiyorum ne yapacağız. Bilgelik, e, devam ettik. Taş sanatı, geçit bileti, kötü ruh. Kötü ruh güzel geldi. Süs taşı, ağaç dalı, taş sanatı. Abi son sandığımız, hadi bir metal, kan kırmızı, bilgelik ve taş sanatı aldık. E, dört tane kötü ruh verdi. Taş sanatı falan aşağı yukarı verdiği bize e, malzeme cadıyla beraber toplamda bir won. E, ne kadar verdik? yüz doksan M verdik. doksan M e, zarar diyebiliriz. E, demek ki neymiş? Bir kez e, kar edince daha fazla şansını zorlamamak gerekiyormuş. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi simya sürelerimiz falan bayağı bir bitik durumda şu anda. Ama şöyle bir şey var. E, üste sürekli geçerse gördüğünüz gibi yakut alma şansımız var. Yakutlar da şu anda dört buçuk ona kadar yükselmiş. Cidden çok temiz para abi. E, isterseniz bir sallayalım abi. Çok güzel geçti. Hadi bir ender verdin mi? Çok güzel abi. Bir de antikamız geldi mi? Hayda, yine gelmedi ya. Aynı muhabbet şu anda on x için de geçerli. Salladık. E, tekrardan enderimiz var mı? Enderimiz gelmedi. on x'de abi olayı bile gerçekleştiremedik. Evet dostlarım, biliyorsunuz bizim tek eksiğimiz neydi? E, bir on beş ateşli zırhımız yoktu.
Aslında, e, daha güzel bir şey alabilirim. Elimde para var ama hani yüz beşte ne kadar duracağım, yani daha yüz beşten ilerleyeceğim bilmediğim için şimdilik Razador'da beni idare edebilecek bir tane zırh buldum dostlarım. E, neredeydi? Aynen şu zırh. iki won otuz üç M, e, bir K P, beş H P absorbe, on beşte ateşi var. Rahatlıkla benim Razador'da işimi görecektir diye düşünüyorum. Zaten, e, görmezse z-, e, bu tarz itemlerin piyasası çok hızlı. En kötü yirmi otuz M altına koyduğum anda direkt çekilecek bir itemdir. Aslında bizim şöyle, e, bir K P on ateş otuz S T R'li bir zırhımız var. Emektar zırhımız. Bunu üçüncü katta kullanıyorduk. Bu da var ama, e, bunu zaten en kötü yine bir, bir buçuk ondan pazara sallarım. Ben şunu alayım dostlarım. Hazır on beş, e, on beş büyüsü de var. E, benim elimde büyülü zırh yoktu. Büyülü bir olay lazım olursa hem bunu da takma şansım olur. E, bu zırh da hanemize hayırlı olsun abi. E, buradaki bizim için kilit efsun zaten on beş ateş, bir K P ve beş H P absorbesidir. E, bence iki won gayet uygun bir fiyat. E, çünkü ilerleyen süreçte canavarlı zırh alırız abi. Şimdi dedim şeytan boynuzu veya mavi plaka almayayım. Onları sonrasında satmak cidden çok çok zor oluyor. Zaten ilerleyen süreçte canavarlı zırh alacağımız için ilk etapta da sadece Razador'luk, e, planlarımız olduğu için bu zırh rahatlıkla işimizi görecektir diye düşünüyorum. Evet dostlarım, geldik her zaman, e, cadı kestiğimiz mekana. Niye geldik? E, biliyorsunuz az önce bir cadı çıkarmıştık. Önceki bölümümüzde doksan sekiz levelde cadı kesmiştik. Ondan önceki bölümde de doksan yedi levelde cadı kesmiştik. Ve çok güzel droplar elde etmiştik. Bir de doksan dokuz level deneyelim bakalım. Ben şunu merak ediyorum. Cadının drop'u acaba hangi levelde kapanıyor? Hangi levelden sonra cadı item atmıyor? Bunu öğrenmek istiyorum. Hazır dedim doksan dokuz yüz olmadan bir de doksan dokuz deneyelim abi. Şöyle, e, cadımız neredeydi abi? Cadımızı nereye koymuştuk? Buradaymış. Hemen cadımızı salladık abi. Hava kılıcımızı yaktık. Zaten <laughs> simyayı görüyorsunuz abi.
Bitmişsin.
Diğerleri yıkık bir şekilde. Sadece yakutumuz var. Şöyle, e, cadımıza vurmaya başlayalım. E, vuruşlarımızı da göremiyoruz abi. Önemli bilgilerimizi de açtık. Yine güzel vuruyoruz şu an. Vallahi simya seti açıkken yedi K, yedi buçuk K'ları vuruyoruz dostlarım. Gördüğünüz gibi sadece Yakut'la en fazla bu kadar vurulabiliyor. beş buçuk K, beş nokta altı K. Yani buradaki simya set bonusunun önemini göstermek istedim sizlere birazcık. Evet, zehrini yedi. Bakalım tek zehirle patlayacak mı? Normalde tek kanamayla patlatıyorduk ama işte şu anda set bonusumuz olmadığından dolayı çok güvenemiyorum. Eldivenimiz takılı. Site eldivenimiz. E, sol üstte işleyen üçüncü eldivenimiz de var. Ne oluyor? Sen bugün niye bu kadar fazla vuruyorsun bize? Anlamadım. Bir anda gerçi doğru, set bonusumuz da olmadığı için gördüğünüz gibi cadımız patladı. Ve şöyle yere bakacak olursak maalesef bayağı bir düşüş var şu anki droplarda gördüğünüz gibi. Normalde bayağı bir şey patlardı. Aa, core eventi varmış. E, yerden bir tane Core Draconis aldık. Ne çıktı? Yeşim çıktı. Onun dışında, e, maalesef pek bir şey yok abi. Demek ki doksan dokuz itibariyle bak doksan yedide çok güzel drop atıyor. doksan sekizde birazcık azalıyor. doksan dokuzda bayağı bir azalıyor. Büyük ihtimal yüz ve yüzden sonra tamamen bu droplar kapanıyordur. Vallahi kanalımızda, e, bunu da denemedik demeyiz. Bundan sonra, e, bize cadıyla ilgili bir soru geldiği zaman hiç yoktan sizler de ben de gördüğünüz gibi artık cevabını verebiliriz. Evet, az önce cadıdan çıkan kordan da, e, biliyorsunuz yeşim çıktı.
ikide iki geçerse, e, buradan da yine ikide iki geçerse Ender deneme şansımız var. Ender'den Yakut'a. Yakut'a diyorum pardon, Ender'den Antika'ya. Şöyle başladık abi, salladık. Birincisi yandı. Direkt zaten bizi patlattı. Abi bu nedir ya? Bu nedir? Komple yandı. Hiç yoktan neyse altyapı olarak kaldı burası. Aa dostlarım Safir'de de e, yukarı deneme şansımız varmış. Yani daha doğrusu bir baktım şurada iki tane işlenmemiş var. Onları salladım. Birisi geçti. Salladık Ender'e, yine gelmedi. Abi bizim vallahi simyada şansımız sıfır. Evet dostlarım, bu ninjamızın şansını daha önce hiç denememiştik. Şöyle bir deneyelim dedim.
Merhabalar.
Şöyle e, on tane zehir kılıcı artı yedi aldım. Bunların tanesini on sekiz M'den aldım. E, bundan bir tane bile dokuz gelse iki on otuz M, elli M gibi çok temiz bir karı var. Ama iki tane geldiği anda öyle bir şans yakalarsak, iki tane dokuz olursa çok temiz bir kar bırakacak. İsterseniz ufak ufak basmaya başlayalım abi. sekize salladık. Birincisi yandı. İkincisini de sallıyoruz. Çok güzel. İkincisi geçti. Üçüncüyü şöyle salladık. Maalesef patladı abi. İki tane dokuz almamız yok mu buradan? Bir tane daha geldi. Çok güzel abi. E bunlar yansıtmalık olarak çok güzel bir şekilde satılıyor. Bir tane daha geldi. Çok temiz. Salladık tekrar, yine yandı abi. Bakalım, bir tane daha salladık. O da yandı. Tekrardan salladık. Yine yandı. Abi bir tane daha versen de oradan bir tane çıkartırız biz dokuz be. Hadi canlı yedim. Bir tane dokuz ver. Vallahi vermedi. Ee, şimdi üç taneden bir tane dokuz almamız lazım. Salladık. Maalesef patladı. İkinciyi de şöyle salladık. Yine yandı abicim, yapma be yapma. iki ona yakın bir para, zarara girmeyelim abi. Şöyle son olarak şöyle ileri geri ileri geri salladık. Çok güzel. E, bir tanesini bastık. Zararımız yok. Bir elli M kadar karımız var. Çünkü artı basmalar bizde yeterince olduğu için dostlarım artı basmalara hiçbir sermaye gitmiyor. O yüzden ben o aradaki elli M'i direkt kar olarak görüyorum. Evet dostlarım, ruhumu hisset kardeşimizin bir tane değişmelik beş efsun ölümcülü var. E, ateş efsunu falan lazımmış. Bizim de üzerimizde vardı. Şöyle bir sallayalım isterseniz. Salladık bakalım ne geldi? on şimşek on kılıç. Değişelim abi. Bir tane daha salladık. on rüzgar, altı yelpaze, cart çurt. Tekrar salladık. Ne geldi abi? Yine saçma sapan bir şey geldi. Maalesef kardeşimizin istediği gibi bir şey gelmedi. Bu arada <laughs> şimdi yapacağımız etkinlikle alakalı birazcık spoiler yedik ama olsun. Evet dostlarım, bu arada uyarım. Elinde gümüş okey stoğu olan varsa eritsin. Çünkü bunlar yine başlamış ufak ufak e, maplerde e, barınmaya. Bunlar gelince gümüş okeylerin piyasası düşüyor. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş tekrardan dediğim gibi başladılar. Elinde gümüş okey olan varsa pazara atıp ufak ufak eritsin. Bu arada yorumlardaki bir kardeşimizin e, lonca e, arazisinin yanına geldim. Zırhçı kurduğunu söylemişti. Şu an zaten o yorumu da ekrana vermişimdir. Ben birazcık bunları yukarıya doğru sallayayım. Ondan sonra görüşürüz. Vallahi dostlarım, bu titan ne kadar lanet bir item olduğunu şöyle görebilirsiniz. on iki tane e, artı sıfırdan e, dört değil pardon beş tane artı dört kalkan çıkartabildik. Vallahi buradan sonrasını isterseniz sizlerle beraber basalım. Zaten çok fazla yakıyor. bire ikiye bile yaktığı oldu, öyle söyleyeyim sizlere. beşe salladık. Birincisi geçti. Çok güzel. İkinciyi de salladık. Yandı. Dediğim gibi çok fazla yakıyor. Çok fazla yanan bir kalkan. Gördüğünüz gibi abi.
Bayağı sıkıntılı bir kalkan. Lonca damage'isi değil, bunun hakkı büyük ihtimal parşömen ama olsun. altıya da atalım sizlerle beraber, yandı. Bu da büyük ihtimal yanacak ve buradaki işimiz bitecek abi. Aynen öyle. Bu arada şu an yine ekrana verdim. Sahibi kardeşime demiştim ki burada zarar edersem senden alacağım demiştim. Şaka bir tarafa dostlarım. Bu titan kalkan vallahi çok sıkıntılı. Allah'tan e, bu artı basmalar kendi elimizde vardı da öyle çok fazla bir zararımız olmadı. Sadece on tane titana bir yirmi M kadar bir para verdim. Birazcık oradan zararımız var. E, bir beş altı M'de en fazla damage'e gitmiştir. Yine bir yirmi beş M falan da zarardayız abi. Evet dostlarım, ilk defa J S O'nun yanındayız. Bunun niye yanına geldik abi? Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şöyle tıkladığımız zaman Kızıl Alev taşını gördüğünüz gibi, e, deneyeceğiz abi buradan. Şu anda sadece inci falan istiyor ama az önce gördüğünüz Kızıl Alev taşları bayağı bir pahalıydı. İnşallah buradan birkaç tane çıkartırsak, çok fazla bir maliyeti yok zaten. Yani sekiz tane beyaz inci on altı M desek, hadi bunlara da hepsine bir beş M saysak. Şu anda buranın bize tahmini maliyeti yirmi beş otuz M civarında ama birden fazla çıktığı anda zaten biliyorsunuz tanesi şu an bunların otuz M. Şöyle bakmadan sallayalım abi. E, salladık salladık salladık, bakmadık, kapattık abi. Şöyle envanterimizi açtık, bir tane mi var sadece ya cidden? Birinci sayfada yerimiz yok. Neyse abi. Verdiğimizi geri aldık gibi bir şey oldu. Ne anladım yani ben bu ticaretten şimdi. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Aa dostlarım. Vallahi üçüncü envanteri açtım. Buraya da iki tane gelmiş. Bilgi kısmını açalım şöyle. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane yapmışız. Vallahi acaba şuradaki boşluklara niye gelmedi diye düşünüyorum. He, şey olabilir. Ben enerji parçası almıştım. O iki, iki yüzlü iki tane enerji parçası buradaysa büyük ihtimal ondan dolayı bu sayfaya attı. Ben bir anda ikinci sayfada şurada bir tane burada boşluk görünce sadece bir tane geçtirdim ama üç tane geçmiş. Çok güzel abi. üç tanesi bir won. Maliyetimiz yirmi beş otuz M. üç tanesi bir won. Gayet güzel abi. Güzel kar ettik. Hiç yoktan ruh kemerimiz nerede? O şerefsiz ruh kemerimiz aynen burada. Buna ettiğimiz masrafı birazcık çıkarmış olduk. Evet dostlarım, Poseidon kardeşimizin simyaları varmış. Ben bugün çok fazla simya geçirdim. Bunu yakacağım diye düşünüyorum. Sen dener misin benim yerime dedi. Vallahi ben de simyada çok şanslı değilim dedim ama illa da sen dene dedi. Vallahi kazası mübarek olsun. Aldık bakalım. Map'te sallamamı rica etti. Bir map'e gidelim isterseniz. Vallahi ben baştan uyardığım için <laughs> vallahi içim rahat ama inşallah geçiririz de kardeşimizi de mutlu ederiz. Evet, geldik simyacımızın yanına. Ejderha taşı arındırma dedik. Evso'ya çektik. Grenalarımız burada. Koyduk. Geri aldık. Koyduk. Geri aldık. Koyduk. Patlattık. Çok güzel abi. Geçti. Şöyle
Selamun aleyküm.
bakalım. Oo, tam da on numara Efsun gelmiş. Yandı ya dedik kardeşimize. Bir önden bir kardeşimize korkuyu verelim. Vallahi adama şaka da yapılmıyor kardeşim, dediğim gibi. Hemen gitmiş ticaret map'i C bire geçmiş. Yandı deyince bir tane daha alıyordu. Hatta belki de almıştır.
Zar zor çevirdim. En son tam aldım falan dedi ama olsun, gelince teslim ederiz. Olmazsa aldığı simyayı aynı hızla geri satar. Vallahi dediğim gibi kardeşimize şaka yapmaya bile gelmiyor. Aga be, harbiden gitmiş almış ya. Ulan iki saniye bekleyemedi ya. Şu simyaya bak, şuna bak bir de. Hadi hayırlı olsun kardeşimize dedim. Aldığını aynı hızla pazara salla. Kardeşimize hayırlı olsun. Kalbimizi de atalım. Yolumuza devam edelim bakalım. Dostlarım kardeşimiz gaza geldi. Vallahi dedim tekrar alma. Tekrardan alıp gelmiş. Gidelim deneyelim bakalım tekrar. Aslında Yeşim denetecekti. Ee, Yeşim'e param yetmedi. Geçerse şamana takarım dedi. Geçmezse de sağlık olsun dedi. Tekrardan biz onayımızı alalım da sonra yanınca aman Fuki sen yaptın sen ettin demesinler. Abi hiç yoktan geçsin de yani tekrar beşte beş gelmesine gerek yok. Aynı performans please demiş. Vallahi kendim için olsa hiç umursamam yansa da vallahi başkası için olunca bir tık üzülüyorum. Tekrardan geldik simyacı dayımızın yanına. Az önce yaptığı gibi bize güzelliğini yapar mı acaba? Evso'ya yine çekelim abi. bir iki dedik, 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 salladık. Çok güzel yine geçti abi. Baktık. Valla tam bir e, Berlin duvarı geldi abi. Olsun. Hiç yoktan kardeşimizin zararı yok ki. O bana yeter. Geldik bakalım. Açtık simya penceremizi. Kardeşimize ticarete koyalım. Duvar geldi ama yapacak bir şey yok. Hiç yoktan zararı yok. Hatta bir, biraz da kar da vardı. O zarar yok demiş. Aynen o şekil vallahi kardeşim. Vallahi o kadar doğru bir cümle kullandı ki altına harbi imzamı atarım. Dediği gibi ben kendime bassam geçmez vallahi. altı ona gider diyor. dört buçuk verdim. bir buçuk kar diyor. Tertemiz kardeşimize hayırlı olsun. Kalbimizi de atalım. Bu sefer yolumuza devam edebiliriz. Evet dostlarım, tam pazar hesabımıza geçmiştim pazar kurmak için. Fark ettim ki artı yedi cennet kolyelerimiz hala satılmamış. E, aslında e, cennet kolyeler rahatlıkla on yedi, on sekiz, on dokuz hatta yirmi M'den falan e, giden kolyeler. Dedim Allah Allah, ben her gün pazara atıyorum, niye satılmıyor? Bir baktım ki piyasaları on üç buçuğa kadar düşmüş. Ama ne hikmetse artı dokuzları hala iki on yirmi M bandında hala olduğu yeri koruyor. iki tane bende vardı. E, sekiz tane falan da on üç buçuk M'den pazardan aldım. Şu anda buraya on üç buçuk, hadi on beşten sayalım kolyelerin tanesini. yüz elli M artı basmalar yine bizim elimizde mevcuttu. Şu anda bir tane dokuz kolye bile çıkarsak buradan çok temiz kârdayız. Daha doğrusu satılabilecek bir kolye olur ki elimizdeki cennet gözü kolye artı yediler de e, bir daha pazarımızda daha fazla beklemez. İnşallah bir tane dokuz alırız. Sallamaya başladık. Biraz zor tabii ki e, cennet itemlerini basmak ama güzel. Bir tane sekizi erkenden vermesi bizim için çok iyi oldu abi. Bir ta-, üç tane falan verirse çok iyisin. Allah Allah, C H dokuza geçtim. Az önce simya attım, C H'ye geçtim. Ee, bir daha deniyoruz bakalım. Tekrar salladık, maalesef yandı. Tekrar salladık, maalesef bu da gitti. Bir tane daha salladık bakalım. Çok güzel. Üçüncü de geldi. İnşallah bir tane dokuzumuz gelir. Bir tane daha gelir mi abi sekizimiz acaba? Salladık. Maalesef gelmedi. Şuradan inşallah bir tane dokuz alırız abi. dokuza salladık. Maalesef patladı birincisi. İkincimizi salladık. O da yandı. Abicim lütfen sen gel.
Yapma be kardeşim be. Yapma be. İlla. Ulan var ya ben ne güzel pazar kuracaktım ya. Ayaküstü kendime yine bir, bir buçuk on zarara soktum. Aslında kardeşimize güzel güzel simyalar basmışken daha fazla şansımızı zorlamamız lazım. Zaten ondan dolayı Fuki'de değil bunu da attım. O şansını simyada kullan diye tekrardan bununla basayım dedim ama maalesef olmadı abi. Yapacak bir şey yok. Şansımızı denemiş olduk. İki tane gelse çok temiz kar. Böyle böyle risk alarak sonuçta o paraları katlıyoruz abi. E, bugün şansımız çok yaver gitmedi. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel olacaktır. Evet dostlarım, isterseniz bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bugünkü videomuzu şamanımızla kapatmak istedim. E, videonun başında şamanımızı göstermemiştim ve şu an göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi yüzde seksen dokuz nokta otuz iki X P'si var. Videoyu kapattıktan sonra zaten Fuki'yi de getirdikten sonra artık şamanımızı yüze atıp Fuki'yi de ufak ufak yüz beşe doğru kasmaya başlayacağız. Dostlarım şu an zaten ekranda Twitch linkimizi de görüyorsunuzdur. E, bu videonun yayınlandığı gün yani salı günü akşam iftardan sonra dokuzda yani yirmi bir çift sıfırda ilk yayınımızı açacağız. Sizler de e, canlı yayınımı takip etmek istiyorsanız özellikle yorumlarda canlı yayın isteyen birçok kardeşim vardı. Hepinizi Twitch'e bekliyorum abicim. E, bazı kardeşlerim YouTube istiyordu ama YouTube'la Twitch birazcık daha farklı platformlar. YouTube'da e, mesela müzik falan açtığımızda anlık olarak telif yeme e, sıkıntıları olabilir. Ama Twitch'ten müziğimizi dinleyip farmımızı yapıp sohbetimizi, muhabbetimizi daha güzel edebiliyoruz. İnşallah kardeşlerim oraya gelip bana da desteği verirsiniz. Yine açıklama kısmında da zaten Twitch linkimiz mevcut. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.